Nefes lütfen.
Bilinç kaybı oldu. Oğlum hemen müdahale etti. Beni doktora getirdi. Ondan sonra e, tetkikler, e, tedavi sürecimiz başladı. Teşhis konuldu.
Nurşen Mermer altmış dokuz yaşında. Geçen yıl bilinç kaybı nedeniyle hastaneye götürüldü, kanser teşhisi konuldu.
Bilinç kaybı beyindeki tümörden dolayı e, olmuş. Onun için ameliyat edeceğiz dediler.
Yapılan tetkiklerinde beyinde bir hastalık yakaladık. Beyin tümörü çıkartıldı ve bu tümörün akciğerden maalesef kaynaklandığı anlaşıldı. Taramalarında da akciğer kanseri olduğunu anladık.
Nurşen Mermer acil bir şekilde olduğu beyin ameliyatından sonra bazı tetkiklere tabi tutuldu ve bu tetkiklerde dördüncü evre akciğer kanseri olduğu anlaşıldı ve ona kişiselleştirilmiş tedaviler ve akıllı ilaç tedavisi uygulandı ve bir yıl içerisinde hastalığından eser kalmadı.
Hastamız hiç kemoterapi almadan şu anda tam iyileşmiş durumda.
Bu da çok kıymetli.
Hiç kemoterapi almadan sadece günde bir hap içerek bir kişinin iyileşebiliyor olması, bu ilacın da hastamızı üzmeyecek, kayda değer yan etki yapmayacak bir tedavi olacağını bilmemiz insana mutluluk veriyor tabii.
Renkli.
Evet, şeyi.
Tek bir ilaçla kanser vücudunuzdan silindi şu anda.
Evet, evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani şoktayız tabii. Doktorum da ben de şoktayız değil mi de Mehmet Bey? <laughs> Evet. İyiyiz yani.
Akıllı ilaç ve kişiselleştirilmiş tedaviler sayesinde ileri evre kanserlerde hayatta kalma oranı artıyor.
Ülkemiz bu konuda dünyanın en şanslı ülkelerinden biri. Hem immünoterapiler hem de akıllı moleküler tedaviler uygun hastalarda artık Türkiye tarafından karşılanan tedaviler olduğu için hastalarımız bu tedavilere çok kolay bir şekilde tüm sektörlerde, hem özel hastanelerde hem devlet hastanelerinde hem tıp fakültelerinde rahatlıkça, rahatlıkla ulaşabilmekte ve bu tedaviden hastalarımız yarar görebilmektedirler.
Akciğer kanserinin bir numaralı nedeni sigara. Hem uzmanlar hem de bu hastalığa yakalananlar sigarayı bırakın çağrısı yapıyor.
Uzun yıllardır içiyorum, artık benim için çok geç diyen hastalar veya hasta yakınlarıyla tanışabiliyoruz. Hiç kimse için geç değildir.
İçmesinler tabii yani hoş bir şey değil. Hastalık geldi mi zor çünkü herkes benim kadar şanslı olmayabilir.